Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Object Oriented Programming yani nesne yönelimli programlamadan bahsedeceğiz. Bir giriş yapacağız. Nesne yönelimli programlamanın ne olduğundan, neden kullanmamız gerektiğinden, içeriğinin neler olduğundan, prensiplerinin neler olduğuna değinmeye çalışacağız. Bu dersimiz teorik bir ders olacak. Kodlama yapmayacağız. Kodlamaya başlamadan önce bu kısmın kafanızda oturmasında fayda var. E, bu kısmı iyi anlayabilirseniz bundan sonraki derslerimizde zorluk çekmezsiniz. Evet, nesne yönelimli programlama yazılım mühendisliğinde uygulamaları tasarlamak ve oluşturmak için nesneleri ve sınıfları kullanmaya odaklı bir yaklaşımdır. Kod karmaşıklığını ortadan kaldırmak, işte daha performanslı, daha rahat yazılabilir, okunabilir, geliştirilebilir, test edilebilir uygulamalar yazabileceğiniz bir programlama modelidir aslında. Nesne yönelimli programlamanın temelinde iki şey yatar. Birincisi class yani sınıf, ikincisi obje yani nesne. Nesne yönelimli programlamada her şey nesnedir. Bunu gerçek hayattan örnek olarak yapmışlar. Gerçek hayatta aslında her şey nesnedir ve bir sınıfa aittir. Örneğin canlılar sınıfı var. İçerisine baktığınızda hayvanlar ve bitkiler sınıfları var. Bitkiler sınıfına giriyorsunuz. Meyveler sınıfı var. Orada elma, armut, üzüm gibi meyveler var. Bunlar da her biri birer nesne. Elma, armut, üzüm bunlar her biri nesne olarak geçiyor. Bu şekilde her nesne bir sınıfa ait oluyor. Peki nesne nedir? Nesnelerin iki tane önemli özelliği var arkadaşlar. Birincisi durum, ikincisi davranış. Biz durumu yazılımsal olarak attribute ve property'ler olarak göreceğiz. Bunlara ilerleyen derslerimizde detaylı olarak bakacağız. Şimdi şöyle bir örnekle açıklamak istiyorum. Bir araba düşünün. Arabanın ne gibi özellikleri vardır? Rengi, fiyatı, modeli gibi özellikleri vardır. İşte bunlar arabanın durumudur. Arabanın bir de çalıştırılabilmesi, hızlanabilmesi, yavaşlayabilmesi gibi özellikleri vardır. İşte bunlar da arabanın davranışlarıdır. Bu arabayı bir nesne olarak düşündüğünüzde durumunu değişkenler üzerinde, işte gördüğünüz gibi model, renk, yıl, fiyat gibi özelliklerini değişkenler üzerinde tutacağız. Davranışlarını da işte çalıştırılabilmesi, sürülebilmesi, park edilmesi gibi özellikler yazılmış burada. Bunları da metotlarda tutacağız. Eventlerde metotların isimlerini yazmış. Eventler olarak belirtmiş. Şimdi bir de sınıf kavramına şöyle bir bakalım. Sınıf ise nesnelerin durum ve davranışlarını tutan yapılardır. Her nesne bir sınıfa aittir dedik. Yine başka bir örnek üzerinden anlatalım. Bakın burada araç sınıfı var. Araç sınıfı içerisinde tekerlekli araçlar ve tekerleksiz araçlar olmak üzere ikiye ayrılmış. Daha sonra tekerlekli araçları da ikiye ayırmış. Araba ve bisiklet olarak arabayı da modellerine göre ikiye ayırmış. Burada gördüğünüz her bir araç birer nesnedir arkadaşlar. Bunlar da araç, işte tekerlekli araç, araba, bisiklet. Bunların her biri bir class'tır. İşte şu model araç, bu model araç, bisiklet, buradaki gemi, bunlar da bu sınıfların nesneleridir. Baktığınız zaman şu modele ait araç hem araba sınıfından hem tekerlekli araç sınıfından hem de araç sınıfından üretilmiş bir nesnedir. Her nesnenin kendine özel durumları ya da davranışları olabilir.
Nesne yönelimli programlamanın dört önemli prensibi vardır arkadaşlar. Bunlar kalıtım, soyutlama, sarmalama ya da kapsülleme diye geçer ve çok biçimlilik. Hangi programlama dili olursa olsun eğer nesne yönelimli programlama prensibini uygulayacaksanız bu kavramlar karşınıza çıkacaktır. Her biri ayrı ayrı önem teşkil eder. O yüzden ilerleyen derslerde bu kavramları iyi anlamaya çalışın. Bunları zaten ayrıntılı olarak teker teker işleyeceğiz. Evet, bu dersimiz bu kadar. Umarım nesne yönelimli programlama kafanızda oturmuştur. Bundan sonraki derslerimizde bu kavramlar üstünden kodlama yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.